Şimdi bir tane link gelmişti. Şunun yorumlarına bakar mısın diye. Sticker sepetim yaş sınırı sticker'ı. Yorum yazılmamış <laughs> amına koyayım. Yorum yok ki bunda. Bir dakika, bunda yorum yazılmamış. Nasıl bunun? Ha tamam, dur var. Soru cevapları galiba. Hı. Soruları cevaplayan satıcıya kolay gelsin. Ürün özelliği nedir? Nasıl kullanılır acaba? Bir de ben sorayım. Merhabalar, 10 santim çapında siyah renkli artı 18 yazısıdır. Louis saç sakal çıkartıcı serum aldım. Bir aydır kullanıyorum. Hiçbir faydasını görmedim. Boş renkli su. Bu ürün sticker. Ne işe yarar? Merhabalar. Ürün siyah renk 10 santim çapındadır. Ne? Ne alaka amına koyayım? Bir sürü var lan.
F C H F C H F C H F C H F C H F C H F C H F C H. Oyun for oyunun vazgeçilmez adresi.
Ne yapıyor ya?
Param bitti, 50 TL harcadım. Paparada 60 vardı, 2 TL kaldı alacak.
Teşekkür ederim bize finansal senaryonu anlattığın için Efe. Ateş, sana teşekkür ederim. Kaan abi bir iyi yayınlar. 15 yaşında oyun yapımcısıyım ve yakın zamanda ilk Steam oyunum olan Psikolojik Korku Lunatic'i yayınladım. Oynayacak korku oyunu arıyorsan oyun oynayabilirsin. Steam'de yapımcı ismi Brock Studios. Şimdiden teşekkür ederim. Tamam, ben onu bir ara Yoda'ya atayım. Bana mail attınız mı?
Selam abi, YouTube tayfadan geldim.
Atmışsınızdır büyük ihtimal, zaten yazdıysanız.
YouTube sıcacık bir aile gibi YouTube tayfadan devam.
Ona bakacağım.
Luvye alt çizgi heyecandır YouTube tayfa hadi eyvallah iyi yayınlar.
Twitch tayfa heyecandır abi ben candır saç sakal çıkarıcı serum almışsın sen.
De al sana güzel reklam oldu.
Tamam, sakin miyiz şimdi? Oyunun ismi Lunatic'miş. Teşekkür ederim Ateş. Bakacağız ona, bir modlarla bakalım. Bakalım başka ne var? Ürünü görmeden almam. Ben 32 yaşındayım. Bunlar gerçek olamaz ya. Merhabalar. Görseldeki Arnavut <laughs> yazı ürünün kendisidir. Siyah renk yapışkanlı sticker. Merhaba, ben 45 yaşındayım. Ürünü görmek istiyorum. Moruk. Ben anladım olayı. Bu Trendyol'da böyle dildo mildo olunca ürünü göre tıklamaları lazım ya. Bu adamlar bunu öyle sanıyorlar. Böyle gezinirken böyle <laughs> hani böyle jartiyer falan çıkacak bekliyorlar büyük ihtimalle, ekstra erotik. Sonra bunu geçemeyince de böyle kafayı yiyorlar. <laughs> Sonra burada böyle bir <laughs> açıklamaya giriyorlar. Ben 32 yaşındayım. Ürünü görmeden almam.
<laughs> Adam da hepsini açıklamak zorunda kalıyor. <laughs> Ananı sikeyim. Ya harikasınız. Hepsine cevap vermişsiniz. Merhaba, teşekkürler. Yorumları okudum da işiniz zor. Allah sabır versin. Merhabalar. Evet, eğlenceli bir yer oldu biraz. Ne için kullanılıyor? Merhabalar, <laughs> sticker herhangi bir yere yapıştırabilir. Kolay gelsin. Ürün fotoğrafı <laughs> nerede? Görsel ürünün kendisidir. Ürün altındaki sticker. Abi ben Suriye ben de görebilir miyim? Bu ne alaka oğlum? 5 Temmuz'da atılmış. Merhabalar, ürün görseldeki yazıdır. Bunun gerçek... Bu bir yerde meme mi oldu? Bir şey mi oldu bu ya? Ben 20 yaşta kullanabilir miyim? Merhabalar, evet ürün sticker'dır. Ben 30 yaşındayım, bu etiketi kullanabilir miyim? Kullanmak için çok mu geç kaldım? Ne alaka?
Kaan iyi yayınlar CHP öpüyorum. Bu arada İstanbul'da yaşamak aşırı zor bugün. Yolda karşıdan karşıya geçerken dönüşten gelen bir araba çarptı bana, hastaneye gittim. Filmde bir şey çıkmadı ama kolumu hissetmiyorum, ağzına sıçım böl.
Sana hemen söyleyeyim ben. Yumurtayı kır bir tabağa. Bak dinle Çan, çok geçmiş olsun öncelikle. Hoş geldin. Yumurtayı kır tabağa, biraz yoğurt, hafif sarımsak, çok az bir tutam tuz. Sonra kolunu sok içine böyle ama komple ayak mı demiştin, kol mu? Kol. Sok onu böyle. Sonra çişini iç. Okey. Netflix yani. Zor durumda kalmışsın çünkü. Zor durumda kalınca çişini içmen lazım. Netflix. Tamam. Tekrardan çok geçmiş olsun. Ben 30 yaşındayım. Bu etiketi kullanabilir miyim? Ben anlamadım. Böyle bir şey nasıl yazabilirsin ya? Adam etiket olduğunu da anlamış. Bak bunu çözemedim. Bunun kafasını anlamadım ben. İyi akşamlar. Ben kaktüsü sormuştum. Çiçek açan sepetin içinde komple set ne kadar? Böyle bir setiyle acaba büyüklükte mi daha küçük mü seçme hakkımız var mı? Seçebiliyor muyuz? Hangisini istiyoruz diye. Ne alaka ya? İyi akşamlar. Kaktüs görseli birkaç tane ürünümüz var. Görselli birkaç ürünümüz var. Hangisini istediğiniz bir belirtisine yardımcı olmak isterim. Türkiye'nin IQ seviyesi burada belli oldu. <laughs> Merhabalar, 10 santim çapındadır siyah renkli artı. Adam da bir noktada salmış artık amına koyayım. Bu nedir acaba? Merhabalar, 10 santim çapındadır siyah renkli artı. Ben 36 yaşta. <laughs> Ananı sikeyim. Patrick yazmış yorumu.
Zeynep İlmiz diyor ki, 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 Zeynep.
Ney satıyorsunuz? Merhabalar, diğer ürünlerdeki sticker. Arba kunş, arpşa kunşe. Kürtçe mi lan bu? Ne bu? Arpşa kunşe ne demek?
Doğrudur. Merhabalar, ürün siyah artı 18. Nedir bu ürün? Ha oğlum inanamıyorum. Gerçekten insanlar 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil. Hepsi nasıl bu ürünün sticker yazıyor zaten ya. Zaten yazıyor sticker oldu yani, nasıl bu kadar hani olmuyorsa da bırak, niye bu kadar merak ediyorum? Bunun altında çok gizli bir seks oyuncağı var. Bunun altında çok gizli bir seks oyuncağı var. Hani hep akıllarında bu var yani, anladın mı? Bunu görmem lazım. Nedir bu ürün? Böyle şey bekliyor yani 40 santim falan. Onu biliyorum zaten. 25 yaşındayım. Yani alırsam ne gibi bir özelliği olacak? Bir yazı sadece binlerce etiket modelimiz var. Bu ürün dikkatinizi çekmiş, dilerseniz alabilirsiniz. Yaşınızın ürünü <laughs> alabilmenizle bir ilgisi yok. Yaş sınırı olan bir ürün değil. Özelliği folyo etiketi sudan etkilenmez ve...
Dagden diyor ki reis bu zamanında meme oldu ondan bu saçma sorular.
Öyle mi dersin ya? Ben hiç hatırlamıyorum ama bu mimi. Bazıları var ama ya. Bazıları sorulara gelmiş bu arada, evet. Bir Kasım'dan önceki yorumlar falan legit yorumlar. Bak bu mesela gerçek büyük ihtimalle. Ürün nedir, nasıl kullanılır, bu yoksa şaka mıdır? Kasım ayı öncesindekiler gerçek gibi. Çünkü bu böyle bir soru, hani bu komik değil yani. Bu direkt şaka mıdır? Şaka mıdır? Bu da mesela ürünü görmek istiyorum. Bunun da merhabalar artı 18 yapışkan diyorsunuz. Nereye yapıştıracağız? Ne işe yarıyor? Görüntü istiyorum. Bunun kesinlikle şaka olmadığını düşünüyorum. Bunu yazamazsın.
Merhabalar 10 santimetre çapındadır siyah 18 yazısıdır.
Kardeşim bu ne için kullanılıyor? Ürünün amacı hangi derde çaresi var? <laughs> Nerede kullanılıyor? Neye faydası var? Açıklayın lütfen. Artı 18 ne demek oluyor? Bu ilaç mı, krem mi, şurup mu, nedir? Açıklayın lütfen, kolay gelsin. Ya bu ülkedeki böyle bir ayıptır söylemesi bu dayılarda, mayılarda böyle Sadrazam Power açlığı beni bitiriyor ya. Bu köy televizyonlarında zaten en fazla yayınlanan şey o yüzden gergedan reklamı yani. Cinsel açlık, hani sikim kalksın. Bu nasıl bir dert ya? Bu herkes bunun peşinde ya. Telefondan sipariş vermek istiyorum. Telefon numarası alabilir miyim? <laughs> Bunun şaka olması mümkün değil ya. Yani Bazıları şakaydı büyük ihtimalle ama. İnanılmaz bir şeydi ya. İnanamıyorum yani. Başka var mı lan? Yaş sınırı sticker. Bir tek bu varmış. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten ya. Hala olmuyor musun? Evet.
SCP-049 varsa.
Başarılı chat.